Önce kaldırıyorum.
Ne yapıyorsun?
İlk önce kancayı takıyoruz. Kanca boşta olduğu zaman kancayı kontrol ediyoruz.
Tamam. Tamam. Kontrolü, kontrolünü yap kancanın boşluğunun.
Tabii.
Deneme. Evet. Boşluk varsa.
Boşluk yok. Tam oturmuş şekilde, kilitle kapalı bir şekilde.
Tamam. Tamam. Sonra.
Sonra stop düğmesini kaldırıyoruz.
Evet. Kaldıralım, başlatalım.
Kaldırdım. İlk önce
Tamam vinci bu.
evet, yaklaşık otuz santim kaldırdık.
Devam. E, otuz santim kaldırdın. Sonra.
Sonra sola doğru çekiyorum.
Tamam.
Ben transpariti yapayım diyor. Siz de burayı bir an evvel gideceğiz yani.
Tamam.
Orası hazır çünkü.
Tamam.
Başlatabiliriz sınavı yani.
Ben şunun denemesini yaptırayım.
Tamam, tamam olur.
Deneme yapıyoruz şu anda. Denemeyi bitireyim. Sonra başlatacağız. Sonra bir numaraya gittik.
Sonra bir numarada indirdik.
İndirdik. Sonra
İndirdik.
iki numaraya.
Sonra iki numaraya
Sonra iki numaraya gittik. Güzel. Sonra iki numaraya gittik. iki numaradan sonra tekrar duruyoruz.
evet, tekrar durduk.
Sonra
Sonra üç numaraya geliyoruz.
üç numaraya geliyoruz. üç numarada da aynı şeyi yaptıktan sonra en son ne yapıyoruz?
En son bütün güzergahı izleyip e, kaldırdığımız noktaya geri döndürüp bırakıyoruz oraya.
Tamam. Tamam. Devam et. Güzel. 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 Ve bu şekilde sınavı tamamlamış mı oluyoruz? Tamam, sen işi öğrendin.
Aynen o şekilde. Hı hı.
Şimdi sınavda da aynısını yapacaksın.
Tamamdır.
Var mı problem?
Yok.
Sorun var mı?
Yok, sorun yok.
Tamam.